Bu bölümde söylenen tek bir söz, Kuruluş Orhan'da bildiğimiz bütün dengeleri yerle bir ediyor. Çünkü akan kan sadece bir intikamın değil, saklanan bir kimliğin de habercisi oluyor. Ekranda gördüğümüz her sahne, aslında çok daha büyük bir sırrın kapısını aralıyor ve bu sır artık görmezden gelinecek gibi değil. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Orhan dizisine dair bu analizde, geçtiğimiz bölümde yaşananların perde arkasına net ve açık bir şekilde bakıyoruz. Saroz ve Hektor, işledikleri zulümlerin bedelini canlarıyla ödediler. Ancak Saroz'un ölmeden hemen önce söylediği sözler, sahnedeki kılıç darbelerinden çok daha ağırdı. Çünkü o sözler, Flavius'un bildiğimiz bütün geçmişini tek hamlede paramparça etti. Bu itiraf sadece Flavius'u değil, ekran başındaki herkesi durup düşünmeye zorladı. Asıl fırtına, Saroz'un son nefesinde saklıydı. Bugüne kadar katı, acımasız ve kökeni net bir Bizans komutanı olarak izlediğimiz Flavius'un aslında sandığımız kişi olmadığı ortaya çıktı. Saroz'un sözleriyle birlikte artık şundan eminiz, Flavius ne Muzalon soyuna mensup ne de doğuştan Bizanslı. Bu gerçek, dizide bugüne kadar anlatılan birçok hikayeyi baştan aşağı yeniden yorumlamamıza neden oluyor. Flavius'un bütün kimliği artık tek bir nesneye bağlanmış durumda, o hançer. Çünkü bu hançer, sadece bir savaş aleti değil, geçmişin, kökenin ve bastırılmış bir gerçeğin sessiz tanığı. Yakından bakıldığında bu hançerin üzerinde yer alan mühür, Roma ya da Bizans soylularına ait hiçbir sembolü taşımıyor. Aksine bu işaret, açık ve net bir şekilde Kırım Tatar Türklerine ait bir simgeyi yansıtıyor. İşte tam bu noktada hikaye bambaşka bir yöne evriliyor. Bu detay bize şunu söylüyor: Flavius, çocukken ailesinden koparılmış, kimliği silinmiş ve Bizans saflarında bir komutan olarak yetiştirilmiş bir Türk olabilir. Yani onun bugüne kadar verdiği bütün savaşlar, savunduğu bütün davalar, aslında ona ait olmayan bir kimliğin gölgesinde gerçekleşmiş olabilir. Bu gerçek ortaya çıktığında Flavius'un iç dünyasında kopacak fırtınayı tahmin etmek zor değil. Çünkü insanın kim olduğunu sorgulaması, en ağır savaşlardan bile daha yıpratıcıdır. Sadakatle hizmet ettiği düzenin aslında kendi halkına karşı kurulmuş olması, Flavius'u telafisi zor bir vicdan muhasebesine sürükleyebilir. Bu noktadan sonra onun atacağı her adım, sadece siyasi değil, derin bir kişisel hesaplaşma anlamına gelecektir. Şimdi tüm gözler tek bir ihtimale çevrilmiş durumda. Eğer Flavius, aksakallılarla ya da bir şeyhle karşılaşırsa,